3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 18 azot var. 5 fosfor, 5 potasyum, 8 kalsiyum, 4 magnezyum ve 3 de çinko var. Yaprak dökümlerini görüyorsunuz. Abi harbiden zor ya bu işler. Buraya atmamıştık galiba. Buraya attık mı? Tam bir saat var. 1000 like gelince ne yapacağım? Uçatan aşağı atacağım. Arkadaşlar herkese selamlar. Neredeyiz? Zeytin bahçesindeyiz. Kendi bakımını üstlendiğimiz 49 ağaçlık olan bir parseldeyiz. Burayı 2 sene önce bakımını almıştık. Aldığımız zaman yaprak anlamında çok az yaprak vardı. Hastalık anlamında da halka leke yönünden çok büyük bir sıkıntı vardı bu bölgede ağaçlarda. Aradan 2 sene geçti. Şu andaki sürgün durumumuz çok iyi. Okan'cığım yaklaştırırsan. Şimdi bize bu sene kaç tane meyve gözü var? Bu sürgünde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 diye devam ediyor. Daldaki sürgün diyelim. Geçen sene de 2024 yılında da biz buradan zeytin aldık. Ağaç başına 1,5 kasaydı değil mi Okan ortalama?
Evet.
1,5 kasa yani kaç kilo oluyor?
40, 45.
40 kilo kadar. Yani çok çok aşırı olmasa da yine zeytin aldık. Bu sene görünüş o ki biraz daha fazla zeytin alma durumu var bu tarlada. Şimdi malum Mart ayındayız. Doğa uyanmaya başladı. Çiçekler renkli renkli bizi selamlıyor neredeyse adeta. Bir de fırsattan istifade aldık gübremizi, zeytinlerimize uygulama yapmaya başladık. Okan burada kaldık herhalde değil mi kardeşim?
Evet.
Bunu şöyle daha önceki videolarda da bahsetmiştim. Ağacın saat iz düşümüne gelecek şekilde uygulama yapıyoruz. Şimdi bizim atmış olduğumuz gübre ne var? İçerisinde nelerdir? Bakalım. Bunun içerisinde %18 azot var. 5 fosfor, 5 potasyum, 8 kalsiyum, 4 magnezyum ve 3 de çinko var. Yani zeytinin ağacının ihtiyacı olduğu tüm elementler bu torbanın içerisinde var. Ağaç başına da 1,5-2 kilo gelecek şekilde tekrar diyorum saat iz düşümüne uygulama yapıyoruz.
Torbayı da bitirdik. Biz buraya zeytin hasattan sonra sanırım Aralık ayının başında mı bitirdik Okan hasadı? Aralık ayının başında bitirdik. Ocak ayının başlarında da biz buraya bir bakırlı uygulaması yaptık halka leke anlamında. Çünkü burası çok basık. Saat kaç? Saat tam 6. Olmasına rağmen ayakkabılarımız nemli. Yani otlarda hala daha çiğ kalkmamış. Bu da çok büyük bir halkalı leke potansiyelinin olduğunu bize gösteriyor. Şöyle yapabiliriz. Bizim hemen yan tarafta bir bakımsız bir yer var. Oradaki zeytin ağaçlarına bakabiliriz. Yani bizim de 2 sene önce ağaçlarımız öyleydi. Burası bakımsız bir yer. Yani salladığım zaman yaprak dökümlerini görüyorsunuz. Burada halka leke yoğun. Yani 2 sene önce aldığımızda yer böyleydi. Budamasını yaptık. Gübrelemelerini yaptık. Şu andaki durum bu. Hasattan sonra dediğim gibi bakırlı uygulaması yapmıştık. Şimdi taban gübresi uygulamasını bitirmek üzereyiz. Bu önümüzdeki hafta içi de yani 3-4 gün içerisinde yapraktan bor, çinko, azot, potasyum, fosfat uygulaması yapacağız. Onu neden yapıyoruz? Şu anda ağacımız boş da yani zeytin yok. Zeytin meyve anlamında zeytin yok. Atacağımız azotlu gübre 2026 yılının sürgünlerini başlatacak. Bor çinko'da bu sene olan meyve gözlerini daha iyi şekilde döllemesi için iş yapacak. Potasyum fosfat de bu üç ürünün alımını hızlı bir şekilde bitki tarafından bize görüntüyü sağlayacak. Biz gübrelemeye devam edelim. Okan şey neredeydi? Öbür çuval. Şurada.
Buraya attık galiba Okan.
Evet.
Ay. Abi harbiden zor ya bu işler. Allah şu yardımcısı olsun. <laughs> Buraya kadar attık. Şimdi buraya atmamıştık galiba. Buraya attık mı?
Buraya atıldı.
Var. Tamam. Ben devam ediyorum. Okan, sence geçen seneye göre daha fazla hasat olur mu burada?
Geçen seneye göre fazla olacağını tahmin etmiyorum. Ama bahar da daha önemli.
Değil mi? Aynen.
Ha, iri zeytin olur. Az olsa da iri olur.
Geçen sene burada yağlık çoktu değil mi?
Orta. Yok, burası iyiydi.
Ortaydı değil mi?
İyiydi yine. Diğer bahçelerinize göre burası iriydi.
Aynen öyleydi, doğru. Bence iki kasayı öldürmez ya Okan. Ama gerçi dediğin gibi şey de değil.
Baharı görmek lazım.
Daha çok erken. Aynen. Şimdi Kazım amcalarımız var bizim. Bu da Ege abimiz. Bize ayrıyeten benim gerçekten çok değer verdiğim bir abi. Onlar da <clears throat> görüşeceğim. Herhalde bir iki haftaya kadar müsait olurlar. Bir iç kel budaması yapacağız burada.
Çok öyle budamaya gerek duymuyor açıkçası.
Aynen. Aynen iç kel budaması. Hop. O da nasıl oluyor? İşte bak şurada mesela sürgünler var. Bunları bu şekilde artık testereyle, elle alacaklar. Bir de şuradaki bazı şahlar var. Onları kesecekler ki ağaç hava alsın. Burası zaten demiştim basık yer. Hava alması çok önemli. Zaten bir de dallar da iç içe girdiği zaman bu sefer daha çok nem, rutubet olacak. Bu da halka lekeye daha çok neden olacak. Şimdi onlarla ilgili de Kazım amcayla görüştüm. Dediğim gibi bir iki haftaya kadar herhalde müsait olurlar kendileri. Bak mesela burada daha da belli. Çok karışık. Yani burada halka leke olmayacak da nerede olacak abi? Baksana şuraya. İşte buradaki şahları ve sürgünleri, iç kelleri diyorlar. Ya da PİÇ diyorlar. Onları alacaklar. Devam ediyoruz. İftarda bir saat kaldı bu arada. Bitirelim de hemen gidelim.
Buradan devam kardeşim. Ayı görüyor musun? Bak ne kadar güzel ya. Yarım ay. Ya ben de bu ara şeye çok merak sardım. Doğal otlara. Bu şeyi biliyorsun değil mi Okan? Geçenlerde toplamıştık. Ne sarımsaydı? Yabani sarımsak.
Deli pırasa.
Ha, deli pırasa mı? Deli pırasa diyorlar. Yabani sarımsak diyorlar. Efsane bir tadı var. Bir abiyle tanıştım toplarken. Bir ottan bahsettim. Onun da yumurtayla beraber kavrulduğunda çok güzel bir tadı varmış. Gelincik otu. Ama erken dönemde herhalde. Onu toplayacaksın bu dönemde. Kaç ağaç kaldı? 19 tane ağaç kaldı. Biz de bu ağaçları da hızlı hızlı bitirip iftara yetişmemiz lazım. Tam bir saat var. 6'yı 10 geçiyor. Burada saat 7'yi 10 geçe ezan okunacak. Artık daha sonraki herhalde muhtemelen pamucak döneminde burada bir video çekeriz. Pamucak döneminde bu tarla ile ilgili neler yaparız? Ağaçlardaki gelişme durumunu size tekrardan bilgi vereceğiz. Şu anda demek istediklerimiz bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yorum yapmayı unutmayınız. Ve en önemlisi like. 1000 like gelince ne yapacağım? Uçatan aşağı atacağım. <laughs> 1000 like. Evet, önemli. Ve beğenirseniz çok sevinirim. İyi seyirler dilerim.